Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villamızın tanıtımı için geldim. üç yüz on metrekare arsa içerisinde tamamen müstakil, havuzlu, lüks bir villa arkadaşlar. Çevreye göre yapılan villalardan bahsediyorum. İnşaat kalitesi diğerlerinden bir iki tık daha fazla, daha kaliteli, daha güzel bir villa. Alıcısını bekliyor iki milyon altı yüz elli bin T L. Denize yürüme mesafesinde. Konsept olarak, işçilik olarak harika. Bence kesinlikle izlemelisiniz. Şimdiden iyi seyirler. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Mikrofonu evde unuttum. Şarjdaydı. Bu yüzden biraz sesim zor anlaşılırsa şimdiden kusura bakmayın. Giriş kısmımız burada. İstenirse üstü kapatılabilir. Daha önce buranın tanıtımını yapmıştım. Köşeyi tanıtmıştım. Orası da satılmış arkadaşlar. Ön tarafta güzel bir havuzumuz var. Bu şekilde yapılmış ama burası yükseltilecek. İstenirse yükseltilebilir tabii ki. Neden bu şekilde yapılmıştı? Hani iki akraba alabilir, iki kardeş alabilir diye araya duvar örülmemişti. Ama duvar örülebilir arkadaşlar istenirse. Güzel geniş bir havuzumuz var. Geniş bir bahçe alanımız var. Bu bitkilerden itibaren bizim alanımız. Yan tarafta aynı şekildeydi. Orası da satıldı. Bahçe gayet geniş, kullanışlı. Denize yürüme mesafesinde. Fiyat konusunda arkadaşlar şimdi şöyle konuşalım. Bundan iki ay önce bu fiyatları söylediğimizde pahalı geliyordu. Bize de pahalı geliyordu ama şu an inanın işçiliğine bakıyorum, kalitesine bakıyorum. Diğer villalarla kıyaslıyorum. Gerçekten çok daha başka bir kalitede yapılmış, çok daha iyi yapılmış güzel bir villa. Bu fiyatı da hak ediyor. Çevremizdeki bitişik nizam villaların fiyatları şu anda iki milyon civarlarında. Buraya güzel bir kamelya yapılabilir. Çok da şık duracaktır. Bizim kameraman Hakan ilk günden su koyuverdi. Denize gitti. Buradan şikayet ediyorum onu da. Denize gitti. Eğer bulur da ceza yazarsanız sevinirim. Emniyet güçleri. Arkadaşlar lütfen. Biz çalışırken bazıları denizde gününü gün ediyor. Ama çocuk askerden geldi. Şimdi ona da hak vermek lazım. Güzel geniş bir antremiz var arkadaşlar. Girdiğimizde görüyorsunuz. Hemen sol tarafında akıllı sistem kumanda panelimiz mevcut. İstenirse telefonunuza indireceğiniz iOS ya da Android hiç fark etmiyor.
Bir aplikasyonla da kullanabilirsiniz. Bu katta şöyle gösterelim, tekrar dönelim. Bu katta burada bir odamız, bir banyo lavabomuz, bir de salon mutfağımız var arkadaşlar. Banyo lavabodan başlayalım. Malzeme kalitesi çok güzel. Pardon, banyo lavabodan diyorum. Odadan başlayalım. Karıştırdık. Işıkları da yakmaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Bu arada prizler dokunmatik, otomatik panjurlu. Buradan da ayrı bir ışık yanıyor. Ha, dışarıdaki ışık yanıyor, pardon. Ben panjurdan şey yapmıştım ama değilmiş. Şu ışık yanıp sönüyormuş. Güzel, kullanışlı, geniş bir oda arkadaşlar. Şunları merak ettim ama şunlar nasıl yanıyor? Güzelmiş. Gerçekten hoş. Hoş ve güzel. Malzeme kalitesi gerçekten iyi. Burada da lavabomuz var. Diğer tarafa doğru da depo olarak kullanmışlar. Ve salonumuz da burada arkadaşlar. Geniş bir salonumuz var. Kullanışlı bir salonumuz var. Işıklar harika. Aydınlatması özellikle gerçekten güzel. Bu akşam daha da güzel gözükür. Kullanışlı geniş bir salon mutfağımız mevcut arkadaşlar. Mutfak tezgahı da gayet yeterli olacaktır. Bu villanın iskanı alınmıştır diye de buraya not düşmüşler. Yapı kullanım izin belgesi de burada. İşte ben de mesela yaptığım inşaatlarda giriş kısmına bunları bırakıyorum. Her şeyiyle, yani kullanılan malzemeler dahil hepsini bırakıyorum. Alan insanın aklında şüphe oluşmasın. Ben nasıl bir ürün aldım diye düşünmesin diye arkadaşlar. Aydınlatması harika. Avize, gerçekten avizelere de bayıldım. Güzel, çok şık. Buranın bir de Instagram videosunu çekeceğim. Çünkü böyle güzel evleri Instagram'a atınca arkadaşlar çokça ilgi görüyor. Şimdi beraber ışıkları da yakarak gideceğiz. Bu yüzden biraz karanlık çıkıyor. Pardon, bu panjurmuş. Evet, bu da ışıklar. O panjuru zaten kapatalım. Merdivenden çıktığımızda üç tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Şurayı da açalım. Hemen sağ tarafta, merdivenden çıktığımızda sağ tarafta geniş, kullanışlı bir odamız var arkadaşlar. Gayet şık bir oda.
Burada da geniş bir balkon var. O da güzel. Ve burada iki tane daha odamız var arkadaşlar. Şurayı da açalım. Hatta şöyle yapalım. Işıkları da yakalım komple. Buranın da ışıklarını açalım. Ardından tanıtıma devam edelim. Ortak kullanım banyo lavabomuz gayet geniş, kullanışlı, şık bir banyo lavabo. Ve sağımızda iki odamız var arkadaşlar. İkisinden de balkona çıkış var. Ne yapalım? Buradan devam edelim. Ardından diğer tarafa geçeriz. Burası ebeveyn banyolu bir oda. Hemen girdiğimizde şöyle açabilirsek ışıkları. Hepsini yakıyorum bu arada. Evet. Girdiğimizde sağ tarafta odaya ebeveyn banyomuz mevcut. Ve burada da geniş bir oda var. İki odada da balkonumuz, ayrı ayrı balkonumuz var tabii ki. İki odada da balkonumuz mevcut arkadaşlar. Çevremiz bu şekilde, karşı taraf köşe. Önümüz kapanmaz. Muhit olarak çok iyi bir yer. Gerçekten muhit olarak bulunmaz bir yer. Hatta burayı kapatmayalım. Tekrardan video çekerken lazım olacak orası bize. Instagram'dan, Facebook'tan da bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Buranın da bir ışığını yakalım şu aranın. Ama bu aranın ışığını yakamadım şu. Pardon, o buradan galiba. Evet, buradan. Çok şık durmuyor mu bu şekilde bir led? Gerçekten mükemmel duruyor. Biraz daha göze estetik geliyor. Hemen sağımızda bir odamız daha var. Burası en geniş odamız. Akşamda nasıl gözükeceğini görelim arkadaşlar. Panjuru açmadan önce bu şekilde bir görüntümüz olacak.
Güzel, kullanışlı, geniş bir villa. Bu villaya sahip olmanın bedeli, burada da aynı şekilde az önceki gibi bir balkonumuz var. Bu villaya sahip olmanın bedeli arkadaşlar iki milyon altı yüz elli bin Türk lirası. iki milyon altı yüz elli bin Türk lirası. Bu mevkide arsa almaya kalkarsanız, örnek vereyim, bu muhitte bir arsa almaya kalkarsanız bir milyon dört yüz, bir milyon beş yüz bin T L'lere kadar çıkabiliyor artık fiyatlar o. Yani bunun aşağısında bir fiyat bulamazsınız. Konum güzel, ev güzel, alıcısını bekliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.